Paralel parkta aracımızı bu dubayı görecek şekilde, köşeden görecek şekilde konum aldık. Arkadaki dubalardan bir, iki, üçüncüsünü gördüğümüzde sol dikiz aynasından durmamız gerekirken heyecanla biraz kaçırdık aracı. Fazla geldik içeriye. Burada kapı koluyla sarı çizgiyi eşitlediğimiz anda, kesiştirdiğimiz anda ilk manevrada üçüncü dubanın dibini kaçırmış olmamız bizim için bir sıkıntı yaratmıyor. Çıkabiliriz. Sola sinyalimizi verdik. Bu dubayı şu küçük camda gördükten sonra direksiyondaki yazıyı iki tur yukarı alarak çıkışımızı yaptık.